Merhaba sevgili dostlarım, 500 Tilki ekranına hoş geldiniz. Komşularım, bu video içerisinde marketteki dekorları satın alacağız. Ve aynı zamanda artık biliyorsunuz yani kış mevsimi kalktı oyundan. Yani artık bizler de Mart ayındayız. Her ne kadar Mart'a güvenme, kazma kürek yakarsın atalarımız bu şekilde seslenmiş olsalar da oyun camiasında artık kışları kaldırmak gerekiyor diye düşündüm. Kışlık dekorları kaldırıp artık buraya farklı bir dekor yapmayı düşündüm. Şöyle markete girdiğimizde markette 5 adet çalı var. Yanında 130 elmas var. Bunu almasak da olur. Fakat alacağımız 3 renkli çiçekler dekorunun yanına bir uyum sağlayabilmek adına 5 tanesini satın alabilir miyiz? Alabiliriz diye düşündüm. 5 adeti alacağız. 3 renkli çiçekleri alacağız. Çalgıcıları alacağız. Çalgıcı garızı Binnaz'ı alacağız. Ve aynı zamanda yonca buketi dans eden koyunu alacağız. Dans eden koyun da bugün geldi oyuna. Bunları bu şekilde satın alacağız. Öncelikle bir ekran resmi alıyorum buradan. Bu ürünleri burada almamız gereken bir şey var mı? Yok. Bunlar zaten normal rutin haftalık olarak gelen rastgele ürünler. 230 elmasa bir adet genişletme izni, bir adet de puzzle veriyor. Bunlara gerek yok. Evet. Öncelikle düzenleme moduna bir giriş yapalım. Buradaki kışlık dekorlarımızı kaldıralım. Şunları bir kaldıralım. Çitleri de kaldıracağız. Çitlerin yerine farklı bir çit yerleştireceğiz. Daha sonra bu video içerisinde bir şeyleri birleştirmeye çalışacağım. Eğer bir şeyler rayında giderse dekoru hali hazırda yaparız. Yok gitmezse dekorları daha sonra yaparım. Onu da sizlere paylaşırım. Şimdi dekor işi aceleye gelmez biliyorsunuz. Yani düşünmek lazım, bir şeyleri koymak lazım. Koyduktan sonra ya bu olmadı, şunu ekleyeyim, bunu kaldır, şunu koy derken bayağı bir zaman alıyor dekorda. O yüzden hemen böyle hali hazırda bir şey olmadığı için marketteki ürünleri de alıp bir deneme aşamasından geçemeyeceğimiz için bu video içerisinde dekoru yapamayabiliriz. Fakat marketteki ürünleri alacağız, dekorları alacağız. Dekorların boyutunu, ebatını, genişliğini, çarpanını bu şekilde sizler de görmüş olursunuz. Almak isterseniz eğer sizler de alırsınız. Şimdi burada hemen şöyle bir çitleri de kaldıralım. Bu buzdan çitler, bunlar bayağı verdi yani önümüzdeki sene kışın bunları bayağı bir değerlendireceğiz. Bunlardan bayağı topladık. Bayağı topladık. Bunlar şimdilik kalsın burada. Onlar buz orada tutmuş. Burayı bir kaydet diyelim. <clears throat> Çiftlikte birçok ürün yerleştiği için kaydetme kısmı bekletiyor. Sizlerde de bekletiyordur. Çünkü çok fazla böyle dekor olduğunda ya da ağa çektiğinizde bu tür kaydetmede bekleme sorunları olabiliyor normal. Evet, düzeldi. Şimdi geldik efendim fasulyenin faydalarına. Öncelikle şuradan bir başlayalım. 700 TL diyor. Vallahi para gidiyor ama yapacak bir şey yok ya. Bu oyunu oynuyoruz. Evet, bir tanesini aldık. 570 de elmas geldi. Bir adet daha alabiliyormuşuz ama gerek yok. Hemen direkt bunu da buradan al. Bunu da buradan aldık. 275 elmas daha geldi. Bunu da buradan alıyorum 5 taneyi. Elimi taşın altına soktum. Ellerim kanadı. Gerçekten ellerim kanadı. 130 elmas da oradan geldi. Ayrıyeten 990 şu an elmasımız var. Markete gidiyorum. Tekrardan şu iki ürünü alıyorum. Bunu aldım. Bir de bunu aldım. Evet. Şimdi geldik bunları çiftliğe yerleştirmeye. 1. Bunun ebatı küçükmüş. Bunun ebatı gayet iyi. Yani kullanışlı. Bu büyükmüş. Mesela bak bu büyükmüş. Çalgıcı garızı binnaz. Oo bak bu da bayağı büyükmüş. Bak bunlar bayağı, bak gördünüz mü? Mesela bunları yoncalara bu şekilde buraya şimdilik istifliyorum. Birazdan dekor kısmına geçeceğiz. Birbiriyle uyum haline getireceğiz. Evet, 882 elmasımız kaldı 990'dan. Bunun ebatı bayağı büyükmüş. Bak mesela bunun ebatı bayağı büyük. Bizim domuz sakal bırakmış. <laughs> Koyunlar bu şekilde buraya, koyunları buraya koydum. Bunu böyle çevirdiğimizde yönü nereye bakıyor? Oraya bakıyor. Çok güzel. Tamam, bu şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi usta sen buraya gel. Bunları da bu şekilde yanlarına koyarsak böyle bu şekilde etrafını sarmış oluruz. Aynen. Bu şekilde sarmış oluruz. Hatta şöyle biraz daha geri çektiğim zaman bunu da bu şekilde her türlü bu şekilde yakınlaştırmış oldum. Evet. Dekorlarımız bu şekilde. Hayırlı olsun efendim. Bunlarla alakalı buraya geniş çaplı bir dekor yapmaya çalışacağım. Bunları bir şeylerle uyum haline getirmeye çalışacağım. Renk tonlarına uygun dekorlarla <clears throat> design edeceğiz.
Onun dışında başka markette ne var? Markette başka bir şey yok. Markette başka bir şey yok. Evet. Bundan iki tane almaya gerek yok. Füzürü masraf diye düşünüyorum. Alırsak şu çitlerden diyorum. Yonca patikalardan alırız diye düşündüm ama şu an ona da gerek yok. Bu şekilde gayet rutin iyi gitti. Bak mesela bu da yok, bu olmaz. Bizim burada başka böyle hareket eden var mı? Zıplayan, kaçan, uçan, giden, gelen. Bunlar var. Bunları bu şekilde değerlendirebiliriz. Ama tabii bunlar kışlık mevsimle alakalı bir dekor. Yine de yanlarına bu şekilde istifleyebiliriz. Lay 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 lom, lay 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 lom. Evet, bu şekilde koyunlarımız bir sağa bir sola hareket ediyorlar. Şu keçinin duruşu çok hoşuma gitti. Bak şöyle yaklaştırıyorum. Keçinin duruşu çok hoşuma gitti. Bir de bunlardan mesela çok yakınlaştırdığımız zaman böyle bir müzik sesi de gelseydi çok güzel olurdu dekorlarda. Çok mesela uzaklaştığın zaman ses gelmesin ama böyle çok yakınlaştırdığım zaman yani onların bir tın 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 seslerini <clears throat> duymak isterdim. Koyunlarımız bu şekilde yoncadan yapılmış trend model olarak geçiyor. Trend de şu an yeşil yeşil kıyafetlerini giymişler. Evet, gayet de güzel durdu, hoş oldu. Evet. Komşularım, bu videomuzun içeriği bu kadar. Bir sonraki farklı içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.